Gece emzirmeyi kestim ama nasıl kestim gelin size onu anlatacağım. Takip edenler zaten konuya hakim ama hızlıca bir özet geçeyim. Sare 16 aylık ve aylar önce gece beslenmesini kesmek adına kademeli bir azaltma yöntemini denemiştim ve sadece 1'e kadar düşürmüştüm. Artık sadece sabaha karşı 3-4 gibi uyanıp emmek istiyordu, onu emziriyordum ve planım zamanla süresini kısalta kısalta bitirmekti. Ama konu bebek olunca planlar işlemiyor maalesef. Ataktı, diş dönemiydi derken ben bunu ertelemek zorunda kaldım. Erteledim, erteledim, aylar oldu derken Sare'de bu 3-4 gibi uyanma, sabaha karşı uyanma durumu yer etti ve alışkanlık uyanması oldu. Ve sanki içinde bir alarm varmış gibi hep aynı saatte uyanmaya başladı. Bu hem onun için hem de benim konforum için artık iyi olmadığını karar verdik ve eşimle birlikte bir plan yaptık. Birkaç gün Sare gece uyandığında eşim kucağında uyutmayı denedi ama odada ben varsam benim kokumu bir şekilde alıyordu ve ağlamaya devam ediyordu. Bu sebeple eşim onu salonda uyutmaya başladı. Fakat işin doğrusunun onun uyuduğu yerin değişmesi değil, benim gitmem olduğunu anladığımız için bugünden itibaren de odayı ben terk etmeye başladım. Yani geceleri artık emzirmiyorum ama Sare yine alarmını kurmuş şekilde aynı saatlerde uyanıyor. İnşallah bunu da bitireceğiz. Zaten gündüzleri bir maksimum 2 kez emziriyorum. Onun da zamanla azalıp biteceğini düşünüyorum. Emzirme konusunda ilk çocuğumdan beri hiç duygusal yaklaşamadığım için bitmesi de benim için duygusal anlamda bir şey ifade etmiyor açıkçası. Bundan hikayede bahsettiğimde o kadar fazla mesaj aldım ki ben de böyle hissediyordum ama bende bir gariplik var diye düşünüyordum. Farklı olanın ben olduğunu düşünüyordum gibi bir sürü mesaj aldım. Hayır, bazıları çok sever, bazıları bu konuya duygusal yaklaşır, bazıları yaklaşmaz, bazıları hiç sevmez. Her şey olabilir. Emzirmeye çok anlam yüklediğimizde çok daha iyi anne ya da hiç anlam yükleyemediğimizde çok daha kötü anne olmuyoruz. İkisi de normal, ikisi de doğal. Birbirimizi yargılamıyoruz. Tarifler ve detaylar açıklamada. Diğer videoda görüşmek üzere.